Hepinize hepinize selam arkadaşlar. Bu videomda e, Berat'la birlikte sonuncuda Skywars oynayacağız. Ve bu videomuzun konusu arkadaşlar texture pack'siz oynamak. E, hoş geldin Berat.
Ben de bile o, hoş bulduk. Ben bile tek Pack'siz oynuyorum. Biraz kanserleyeceğim abi.
Ama ya ay yaptığın çok ayıp ya. Harbiden yaptığın çok ayıp.
Dur ben sana kılıç vereceğim aga ama ya.
Ender Pearl'ümü aldın.
Aga be. Kılıcın var mı? Al attım bir tane.
Hayır, hiçbir şeyim yok.
Al kılıç attım.
Ender Pearl'ümü de at. Ben onu bu ilk, ilk ben buldum onu.
Ama hayır.
Bana ne? <laughs> İyi ya, neyse iyi tamam.
Ama
Tamam hadi bak, video diye izin veriyorum sana.
aldık gençler, aldık.
Aldı aldı.
Biraz garip çünkü yani şu Minecraft yani YouTube video çekerek oynayanlar da var.
Huh!
Böyle tek pack'siz.
Hop hadi hadi. Tamam düştü. Aa bu da mı geldi, bu da.
Abi
Aa bu sen miydin? Aa tamam.
benim benim. Abi şu kılıca bak.
Kanka al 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 şunu.
Ekranı kaplıyor kılıç.
Ekranımı kaplıyor bakayım. Ha aynen. <laughs>
Salam
Vay be, texture pack'siz oynamak. Eski zamanlarda texture pack nedir bilmezdik.
Vay be bak aynen. Aynen eskiden bilmezdik tek pack nedir.
Kanka arkanda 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 geldi geldi.
Aga be. Kanka ben.
Senin için bu adamı aldım.
Allah beni bir kuş edecek.
Tamamdır, çok güzel. Hemen ilerleyelim ve hop.
Hadi bakalım abi seni izliyoruz.
İzle de kanka, senin yaptığın çok ayıp. Bak ben hala unutamadım onu. Ender Pearl'üm gözümün önünden gitti.
Kanka ama yani bu kiti sen aldın.
Videoda görürsün bak, ben oraya çok güzel montaj yapacağım. Ender Pearl'üm gözümün önünden gitti.
Kanka ama yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü ben o kiti almışsın yani zamanında.
Aa Ender Pearl çıktı. Oo Ender Pearl çıktı. Bak bak bak, beni izliyor musun?
Bir dakika.
Bak.
Aa. Aa ben seni izleyemeyeceğim artık.
Aga be. Neyse dur. Arkamda biri var. Tamam duydum seni.
Çünkü yanlışlıkla lobiye
Seni duydum. Seni duydum. Ama o zombiler seni kurtarmaz kanka. Kurtarmadı, kurtardı, kurtarmadı. Tamam. Lan. Öleceğim. Aa demir kılıç keskinlik, bir saniye ben onu şöyle değiştirsem. Benim niye yapılım yok? Fakirim. Neyse dur. Koskoca şeyden yapıl çıkmadı. Arkadaşlar her like bana bir yapıl. Kanka biraz konuşsana. Niye konuşmuyorsun?
Abi ne diyor?
Kendimi böyle mal gibi hissettim.
<laughs> Ben mi? Ben hiç değişik.
Değişik değişik.
Kanka şu tam neyse aldım onu. Şu açmadığımız bir sandık var mı? Selamünaleyküm kanka. Beni görmedi ve canı az. Yani öldün kısacası. Ha gördü. Kaçamazsın.
Yaklaşık bir iki yıl önce sadece Craftrise oynuyordum ve
Ah! Hayır. Hayır. Ender Pearl'üm boşa gitti. Bir saniye.
Craftrise'da texture pack nedir bilmezdim. Sonradan Huahwi'nin rastgele bir texture pack'ini yükleyerek ilk texture pack'imi o olarak kullandım.
Evet arkadaşlar ilk partımız çok güzel bir şekilde çekelim. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci Evet arkadaşlar ikinci partımızdayız ve tekrardan hoş geldiniz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh, söyle kanka şimdi.
Yani texture pack artık oyun texture pack'siz oynayan yoktur artık bu zamanda. Fakat hani zamanında herkes aile bireyleriyle oynamıştır arkadaşı yokken.
Aga be. Aa kılıcım, kılıcım. Hayır, hayır, hayır.
Aa,
Tamam. Al şunu.
kılıç ekranı kaplıyor. Kanka chestplate var mı be?
Kanka ben böyle daha güzel o- Evet arkadaşlar üçüncü ve son partımızda tekrardan karşınızdayım ve tekrardan hoş geldin Berat sen de.
Ee, adama bir anime tavsiye ettim istedi.
Çok güzel baktın.
Kanka ben bir oturuş oturuş şeklimi bulamadım. Sen oradan bana el sallıyorsun.
Hayır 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 ama yapma be. Kanka videodayız. Sıçtın ağzıma. Kanka vallahi çok ayıp ediyorsun.
Ama kanka vallahi bak setim yok, hiçbir şeyim yok.
Oğlum üç tanesini sen alıyorsun ama.
Ama senin full demir setsin.
Bu bir bahane değil ve öleceğim.
Hayır ölmeyeceksin.
Kanka yardım iki kişiye karşı. Amına. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz ve daha fazla bu tarz videoyu istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, hoşçakalın ve bay bay.